Günaydın Kardelen Dönmez, iyi yayınlar diliyorum. Hemen o sağ alt köşedeki kutucuğun içinde yer alan yoğun gündem maddesiyle başlıyorum anlatmaya. Kabine toplantısı saatler on beşi gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında başlayacak. Senin de ifade ettiğin gibi bir buçuk aylık bir aranın ardından toplanacak bugün Cumhurbaşkanlığı kabinesi. Masada pek çok konu başlığı var. Onlardan ilki tabii ki yerel seçim süreci ve sonuçların değerlendirmesi olacak. Bakanların sorumlu oldukları iller ve burada elde edilen sonuçları masaya yatıracak Cumhurbaşkanlığı kabinesi öncelikli gündem maddesi olarak dikkat çeken konu bu. Bunun haricinde özellikle Orta Doğu'da tırmanan gerilim de en önemli bir diğer başlık olarak kabinenin önünde bulunuyor. Nedir? Mesela İran-İsrail gerilimi. Bununla birlikte Türkiye'nin buradaki rolü, gerçekleştirmiş olduğu uluslararası diplomasi girişimleri ve yine Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın C I A Başkanı'yla gerçekleştirmiş olduğu telefon görüşmesinin içeriği. Bu konular masaya yatırılacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yine Amerikan, İngiliz ve İranlı mevkidaşlarıyla yapmış olduğu bu konulardaki görüşmeler de ele alınacak ve buna göre bir yol haritası belirlenmesini bekliyoruz. Bir diğer gündem maddesi de yine bununla ilgili olarak Gazze'ye yönelik ablukanın kırılması olacak. İsrail'in buradaki katliamları derinleştirmesi sonrası Türkiye daha farklı bir yöntem izlemeye başlamıştı. Mesela Ticaret Bakanlığı nezdinde kısıtlamalar getirilmişti. Bunların sonrasında atılabilecek yeni adımlar da kabine toplantısında ele alınacak bir diğer başlık olarak bulunuyor. Bununla birlikte her kabine toplantısının tabii ki değişmez iki gündem maddesi var. Onlardan bir tanesi terörle mücadele. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ay sonunda Irak'a gerçekleştireceği ziyaret ve onun hazırlıkları masaya yatırılacak. Yine sınır ötesinde devam eden terör operasyonları da ele alınacak. Bilindiği üzere özellikle Irak'ın kuzeyinde hava harekatları sıklaşmış durumda ve terör örgütüne yönelik burada vurulan ağır darbede gelinen son durumda yine kabine toplantısında ele alınacak. İkinci gündem maddesi ise hiçbir şekilde değişmeyen, o da ekonomi olacak. Enflasyonla mücadele ve denetimler konusu da yine kabinenin önünde bulunan bir diğer başlık olarak dikkat çekiyor. Bununla birlikte özellikle yerel seçim öncesinde öğretmenlerin gözlerini çevirdiği bir konu vardı. yirmi bin atama. Bununla ilgili de bir karar çıkıp çıkmayacağını hep birlikte bugün takip ediyor olacağız. Kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kameraların karşısına geçmesini bekliyoruz. Tabii sadece kabine toplantısı değil bugünün en sıcak gündem maddesi. Bir diğer konu da Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bilindiği üzere yerel seçimler nedeniyle bir mola verilmişti. O mola bugün resmen sona eriyor. Genel kurul kapılarını yeniden açacak. Özellikle de bugün yine liderlerin kürsüden seslenişleri olacak. Peki genel kurulda neler bekliyoruz? Özellikle ilk olarak enerji alanında düzenlemeler içeren kanun teklifi genel kurulda ele alınacak. Bununla birlikte İlerleyen dönemde ise dokuzuncu yargı paketinin gündeme gelmesi bekleniyor, meclise sunulması bekleniyor. Burada temel amaçsa cezasızlık algısının ortadan kaldırılması. Yani bir kişi ceza aldığı zaman bu iki yılın altında da olsa belli bir süre cezasını hapiste çekmesi hedefleniyor bu düzenlemeyle birlikte. Yine söz konusu düzenleme içerisinde kadınların evlendikten sonra da bekarlık soyadlarını eşinin soyadını kullanmadan tek başına kullanabilmesi durumu da yasal bir çerçeveye kavuşacak. Bunu da aktarmış olalım. İlerleyen süreçte ise kripto paralara ilişkin AK Parti'nin yapmış olduğu düzenlemenin de yine Meclis Başkanlığı'na sunulmasını bekliyor olacağız. Bu gündem maddelerinin birazcık daha aslında önünde kalan bir diğer konuysa Türkiye Büyük Millet Meclisi için yeni anayasa çalışmaları olacak. Özellikle de Başkan Numan Kurtulmuş bir kez daha yerel seçim sonrasını işaret etmişti yerel seçimler sürecinde ve partilerin kapısını çalarak zemin yoklamasına devam edeceğini belirtmişti. Bir ortak uzlaşı zemini aranacak ve bu uzlaşı zeminiyle birlikte eğer sağlanırsa üçte iki çoğunluk, yani dört yüz milletvekilinin onayını alarak doğrudan bir anayasa değişikliğine gidilmesi veya bu sağlanamazsa en az üç yüz altmış milletvekilinin onayını alarak halka referanduma götürülmesi konuşuluyor. Fakat şunun da altını çizmekte fayda var. Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi dört yüz milletvekili onayı da alınsa bu konunun referanduma götürülmesinden yana, onu da belirtmiş olalım. Ve geçelim dünün sıcak diğer başlıklarına. Dün Cumhuriyet Halk Partisi'nde oldukça yoğun bir gündem vardı. Hem M Y K toplantısı hem de o toplantıya ara vererek Y S K'nın kapısına gitti Cumhuriyet Halk Partisi. Önce M Y K toplantısı sonrasında yapılan açıklamalarla başlamak lazım. Parti sözcüsü Deniz Yücel kameraların karşısındaydı. Tabii ki yerel seçim sonuçlarını masaya yatırdı Cumhuriyet Halk Partisi. Bununla birlikte de Antalya'da yaşanan teleferik kazası da gündemindeydi. Bilindiği üzere Kepez Belediye Başkanı olarak seçilen Mesut Kocagöz tutuklandı buradaki konuyla ilgili olarak. Çünkü geçmiş dönemde o teleferiği işleten şirketin, firmanın diyelim daha doğrusu, yetkilisi konumundaydı. Bundan dolayı da tutuklandığını hatırlatalım. Fakat C H P eğer sorumluluğu varsa tutuklanmasından yanayız fakat diyerek bir virgül koyuyor. Şunu söylüyorlar. Çorlu tren katliamı sonrası, İliç'teki maden faciası, Amasra'daki maden faciası sonrasında kimsenin tutuklanmadığı, ciddi bir ceza almadığı bir durum varken diyorlar, Mesut Kocagöz'e böyle bir cezanın verilmesi, tutuklama kararının verilmesi tamamen siyasidir, politiktir bu karar diye bir vurgusu var, iddiası var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Onu da vurgulayalım ve Deniz Yücel de şunun altını çiziyor. Kendisi istifa ettikten sonra da söz konusu şirket nezdinde pek çok denetim yapılmıştır. Sorumluluğu olduğu varsa, eğer bu konuda bir sorumluluğu varsa tabii ki cezasını çekmelidir diyorlar. Bununla birlikte bir çağrısı daha var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. O da İsrail'le yönelik ticaretin kısıtlanması değil, tamamen bitirilmesi. Bunun da altını çizdiklerini belirtelim. Çünkü diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi, İsrail'le ticaret Filistin'e ihanettir. Deniz Yücel'in sözleri bu şekilde. Tabii o toplantıya bir ara vererek C H P Genel Başkanı Özgür Özel Yüksek Seçim Kurulu'na gitmişti demiştik. Şu an ekranlarda görüyor.
Değerli izleyicilerimiz ve buraya bir tam kanunsuzluk başvurusu yaptılar Hatay nezdinde. Şöyle bir iddiası var Cumhuriyet Halk Partisi'nin, üç bin üç yüz seksen dokuz ölü seçmene oy kullandırıldı deniliyor. Bununla birlikte yurt dışı seçmenin de oy kullandığını öne sürüyorlar. Delilleri olduğunu belirterek bir dosya sundular Yüksek Seçim Kurulu'na. Özgür Özel bu dosyayı gelmiş geçmiş en kapsamlı dosya olarak tanımladı. Onu da belirtmiş olalım ve iki aday arasındaki farkın on beş katı kadar da geçersiz oy olduğunu, bu nedenle de seçim iptalini talep ettiklerini bir kez daha belirtelim. Özgür Özel şöyle bir hatırlatma yaptı. iki bin on dokuz yılındaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini hatırlattı. Orada seçim bir kez yenilendiyse buradaki söz konusu durumdaysa sekiz kez daha yenilenmesi gerekir Hatay'daki seçimlerin dedi. Onun da altını çizmiş olalım, aktarmış olalım ve geçelim Milliyetçi Hareket Partisi cephesine. Dün Milliyetçi Hareket Partisi'nde de yoğun bir gündem vardı. Bilindiği üzere on yedi Mart'ta bir kurultay gerçekleştirdi ve burada Genel Başkan Devlet Bahçeli güven tazelemişti. Dün de o kurultay sonrası yeni Merkez Yönetim Kurulu ilk toplantısını yaptı. Burada on beş kişilik başkanlık divanı belirlendi. dört isimde değişikliğe gidildi. Dikkat çekiyor o isimler. Örneğin Türk Dünyası ve Uluslararası İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Kamil Aydın'ın yerine İlyas Topsakal getirildi. Yine Aile, Kadın ve Sosyal Hizmetler Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Pelin Yılık'ın yerine ise Ahmet Selim Yurdakul aldı. Bu değişiklikler dikkat çekti. İki isimde daha değişiklik var. Onlardan biri parti içi eğitim, siyaset ve liderlik okulundan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı konumunda Filiz Kılıç gitti. Yerine Zühal Topçu geldi ki Zühal Topçu bir Ağustos iki bin on altıda Genel Başkanlık görevinden istifa ederek M H P ile yolları ayırmış. Sonrasında M H P'ye dönmüş ve son kurultayda M Y K listesine girmişti. Yeniden Genel Başkan Yardımcılığına döndüğünü görüyoruz bu kararla birlikte. Bir değişikliğe daha imza atıldı. O da Genel Sekreter Yardımcısı Bahadır Bumin Özarslan görevi Vahit Kayrıcı'ya devretti. Bu da dikkat çeken bir değişiklik olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde bulunuyor. Ve tabii bir de İyi Parti cephesi var. Bu ay sonunda yirmi yedisinde ayın bir olağanüstü kurultaya gidecekler. Genel Başkan Meral Akşener aday olmadığını açıklamıştı. Dört isim resmi olarak adaylığını duyurdu. Onlardan bir tanesi de Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu'ydu. Dün partililerle birlikte genel merkezde kameraların karşısına geçti ve pek çok konuda açıklamalarda bulundu. Onlardan bir tanesi kongrenin iptal edilmesi gerekliliği, buna yönelik iddialardı. Şöyle söyledi: bu saatten sonra kongrenin ertelenmesiyle ilgili çabaları ziyadesiyle iyi niyetli bulsam da şartları uygun görmüyorum dedi. Yani kurultayın ertelenmeyeceğinin altını çizdi.
Şöyle bir açıklamada bulundu, bir abi formülü getireceğini söyledi eğer seçilirse. İYİ Parti gemisini sağ salim limana yanaştırmaya talibim, dava arkadaşlarımın önünü de açacağımı belirtiyorum dedi. Daha gençlere yönelik bir vaat gibi görünüyor bu ve İYİ Parti'yi kurda kuşa yem ettirmeyeceğiz dedi. Bir soru soruldu kendisine, Akşener sizi destekliyor mu? Onun adayı olduğu iddiası vardı. Tabii ki Dervişoğlu şöyle söyledi. Sayın Genel Başkanımızın gönlü benden yanaysa bundan gurur ve onur duyarım dedi. İYİ Parti cephesindeki gelişmeler de bu şekildeydi. Tabii ki bu gelişmelere yenileri eklendikçe bizler de T V yüz ekranlarından aktaracağımızı söyleyelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.